Merhaba. Dalgaların biriktirme şekillerinden biri de bildiğiniz gibi kumsallar ya da plajlardır. Deniz derinliğinin az olduğu yerlerde dalgaların taşımış olduğu kumlar ve çakıllar, ki burada sadece doğal çakıllar değil, insan yapısı olan bir takım taşları da görmek mümkün ama tabii ki büyük bir bölümünü dalgaların taşımış olduğu çakıllar meydana getiriyor. İşte bunların, yani bu çakılların ve kumların kıyıda birikmesine bağlı olarak plajlar, kumsallar meydana gelmekte. Ben şu anda İstanbul Beşiktaş kıyısındayım ve kumsalın, yani plajın bir bölümü burada görülmekte. Değerli arkadaşlarım, tabii bundan 100 yıl önce buraya gelseydik, efendim bu plaj alanının, bu kumsal alanının çok daha içerilere doğru geniş olduğunu, çok daha geniş bir sahayı işgal ettiğini görebilirdik. Tabii ki yapılaşmalara bağlı olarak bu doğal oluşumlar dar bir alana sıkışmış durumdadır. Evet, yalnız onu da söyleyeyim arkadaşlar. Dalga aşındırmasıyla oluşan çakıllar genellikle bu şekilde yassı biçimdedir. Akarsu aşındırmasıyla oluşan çakıllarsa dairevi bir şekle sahiptirler. İşte burada dalga aşındırmasıyla oluşmuş yassı doğal bir çakılı görmekteyiz. Hepinize teşekkür ederim. Başarılarınıza katkı sağlamasını diliyorum.